Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beş Ocak iki bin yirmi beş Cuma, bir hafta sonu tatilinin de sonuna geldik. Yarın piyasalar açılacak. Biz de kaldığımız yerden başlayacağız. Umarım hepiniz güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. E, bugünkü videomuzda önümüzdeki hafta neler olabilir, ne tür veriler var? Özellikle A B D tarafında e, önemli veriler var. Bunlar önemli olacak ve altın tarafında volatiliteye neden olacak. Bunları inceleyeceğiz. E, borsa tarafında biliyorsunuz e, gelen verilerle e, yükselişleri gördük. Oraya bir bakarız. Bizi bekleyen neler var? Bunları inceleriz. Trump'ın gelmesi yaklaştı. Bir de globalde neler oluyor, neler bitiyor, Trump'ın etkileri neler? Bunları inceleriz. Biliyorsunuz yirmi Ocak'a çok az kaldı. on beş gün gibi bir süre kaldı. E, dünya Trump sayesinde neleri hak ediyorsa onlarla karşılaşacak arkadaşlar. Bakalım Trump söylediği kadar keskin bir tavırla mı göreve başlayacak? Evet, videomuza geçmeden önce yine vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. E, beğenileriniz ve yorumlarınız inanamayacağınız kadar önemli. YouTube algoritması izlenme sayısına göre beğeni ve yorum sayısı az olursa videoları önermiyor arkadaşlar. Bunu da bilip destek olursanız çok sevinirim. Şimdi veriler var dedik. İsterseniz o verilerden başlayalım. Ben iki tane veriyi önemsiyorum. E, çarşamba günü gelecek olan F E D tutanakları var. Bir önceki toplantının tutanakları var. Biliyorsunuz nokta grafikte iki faiz indirimi fiyatlıyordu. Yani fiyatlıyordu demek doğru değil, öngörüyorlardı F E D üyeleri. Bakalım tutanaklarda farklı şeyler söylemişler mi? İşte bu çarşamba günü gelecek olan bu tutanakların açıklanması sonrası altında bir dalgalanma görebiliriz. Saat yirmi iki gibi açıklanacak F E D tutanakları. Tabii bunun etkisi piyasanın açık olduğu saatlerde kendisini gösterecektir. Cuma günü daha önemli veriler var arkadaşlar. Cuma günü de tarım dışı istihdam verisi, işsizlik oranları, saatlik kazançlar gibi veriler var. Bu veriler Fed'in dikkat ettiği veriler arkadaşlar. Burada işte genellikle e, işsizlik tarafındaki soğumayla alakalı veriler olduğu için örneğin yüz elli dört bin kişinin tarım dışı istihdam edilmesi beklenirken bunun oldukça altında bir veri gelirse altın için iyi olur. Bu iş gücünde bir soğumayı işaret eder. İşsizlik oranları bir önceki ayda olduğu gibi yüzde dört nokta iki bekleniyor. Eğer işsizlik oranlarında artış olursa dört nokta üç, dört nokta dört gibi, bu da altın için önemli olur. Ortalama saatlik kazançlarda da eğer ki bir gerileme olursa bu da altın için iyi olur. Tam tersi olursa da Fed'in eli faizleri yüksek tutmak açısından güçlenmiş olur. Bu yüzden bunu takip edeceğiz. Çarşamba günü Dediğim gibi F E D tutanakları bir volatilite yaratabilir ve Cuma günü de tarım dışı istihdam verileri saat on altı otuzda gelecek arkadaşlar. Bunlara da dikkat edeceğiz. Altın yatırımcısı şöyle düşünebilir. Yani bir alım yapacaksanız, elinize bir para geçmiş olursa eğer, yani bu verileri e, öncesinde ve sonrasında almak kaydıyla paçal yapabilirsiniz. E, bir volatilite bu hafta içerisinde olacak. F E D yöneticilerinden de konuşmalar gelecek. Bunlar da önemli olacak. Bakalım onlar neler düşünüyorlar. Tabii her ne olursa olsun yirmi Ocak'taki e, Trump'ın konuşması çok daha önemli olacak. Az önce e, ne demiştik? Nokta grafikte e, F E D yetkililerinin iki faiz indirimi fiyatladığını söylemiştik. Ama piyasalar buna rağmen Mayıs'ta olmak kaydıyla tek bir faiz indirimi fiyatlıyorlar piyasada arkadaşlar. Bunun altın için önemli tarafı ne olabilir? Şimdi e, şöyle olabilir. Tek bir faiz indirimi fiyatlanıyor ve ons altın bu seviyelerdeyse, yani kaçta kapadı? iki bin altı yüz otuz dokuz dolarda, dolardan kapattı. Yani tek faiz indirimi beklerken piyasalar ve dolar endeksi bu kadar güçlüyken iki bin altı yüz otuz dokuz dolardaysa bu demektir ki iki bin yirmi beş yılı içerisinde, yani içinde bulunduğumuz yıl içerisinde gelebilecek olumlu gelişmelerle, daha fazla faiz indirimleriyle birlikte ons altındaki yükselişler daha da sert olabilir demek arkadaşlar. Bu aslında iyi bir şey. Bana sorarsanız ben e, piyasanın fiyatladığı gibi tek bir faiz indirimi de beklemiyorum. E, F E D yöneticilerinin nokta grafikte öngördüğü gibi iki faiz indirimi de beklemiyorum. Ben üç ya da dört faiz indirimi geleceğini düşünüyorum arkadaşlar iki bin yirmi beş yılı içerisinde. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta imalat P M I'ları gelmişti. Gayet iyi gelmişti. Güçlü bir imalat seviyesi vardı. İşsizlik maaşı başvuruları da beklenenin altında kaldı. Bunlar da e, güçlü bir iş gücü piyasası ve güçlü bir üretim tarafına işaret ediyordu ve bunun sonucunda dolar endeksi yüz dokuzun üzerine attı. on yıllıkların faizi de dört nokta altmış üç olmuştu. Buna rağmen, bunlara rağmen de ons altın iki bin altı yüz otuz dokuz dolardan kapattı. Bunlar altın yatırımcısı için iyi haberler. Gram altında üç bin T L'nin üzerinde kapattı ve üç bin T L'nin üzerinde olması e, biliyorsunuz psikolojik bir e, zaman zaman destek, zaman zaman direnç olarak çalışan bir seviye. Peki altını bu kadar güçlü tutan şey nedir diye soracak olursanız bir, e, birinci faktör Trump faktörü. Trump'ın belirsizliği, ne yapacağının bilinmemesi, işte jeopolitik riskler, Rusya-Ukrayna tarafı, Orta Doğu'daki gerginlik bitmedi, Suriye tarafında belirsizlik devam ediyor, merkez bankaları da altın stoklamaya devam ediyor arkadaşlar. Trump'ın belirsizliği başta doğudaki ülkeler olmak üzere Rusya'sı, Çin'i, Hindistan'ı bu belirsizlik yüzünden Dolar cinsi varlıklardan uzaklaşarak altın stoklamaya devam ediyorlar. Bir nevi kendilerini sigortalıyorlar arkadaşlar. Altın güvenli liman olarak çalışıyor. Bu seviyelerde kalmasının bu kadar güçlü dolar endeksine rağmen tek nedeni bu. Tabii ki bu ne zaman aydınlığa kavuşacak? Trump gelip de bu keskin söylemlerinden ne kadar vazgeçerse, ne kadar jeopolitik risklerin önüne geçerse ons altından gerilemeleri de göreceğiz. Ons altındaki gerilemeler gram altın yatırımcısını etkileyecek mi? Gram altın yatırımcısını etkilemeyecek. Ons altın nerelere kadar çekilebilir arkadaşlar? Diyelim ki çok olumlu şeyler oldu. Trump tarafından jeopolitik riskleri bitirdi. Savaşlar oldu, şu oldu, bu oldu. Geri, geri çekilebileceği yer belli arkadaşlar. iki bin beş yüz seksen beş dolara geri çekilebilir. Onun da altında iki bin beş yüz elli dolar var. Dünyanın bu durumuyla birlikte bunun da altına gelmesini beklemiyorum. Peki ons altında kalıcı yükselişler ne zaman e, diyebiliriz ki iki bin yedi yüzlü seviyelere gidecek ve bunun üzerinde kalacak diye? iki bin yedi yüz doksan iki bin sekiz yüz seviyelerine geldiğinde e, buradan ilk hedefi iki bin sekiz yüz elli, oradan da artık altıncı aya doğru da üç bin dolarlar seviyesine doğru gidecek bir ons altın göreceğiz. Gram altın tarafında tabii ki ons altından destek alacak gram altın. üç bin bir T L'den kapattığını söylemiştik. Burada da yükselişleri ons altından daha fazla bekliyoruz. Bunun nedeni de dolar T L kurunda ufak ufak yükselişlerin başlayacağı, reel değerlenmenin Türk lirasında iki bin yirmi dört yılında olduğu gibi çok daha fazla olma ihtimali iki bin yirmi beş yılında yok arkadaşlar. Görece olarak reel değerlenmenin azalarak devam ettiğini, iki bin yirmi beş yılının sonlarına doğru da enflasyondaki düşüşle birlikte en kötü ihtimalle enflasyon kadar artan bir dolar T L kuru göreceğiz. Bu da gram altını yukarı yönlü destekleyecek. Olası ons altındaki geri çekilmeler az önce söylediğimiz iki bin beş yüz dolarlara zaman zaman çekiliyor olsa da bu gram altını çok fazla etkilemeyecek. Yıl sonu beklentimizi hala koruyoruz arkadaşlar. Gram altında e, çok uzun bir süre olmasına rağmen en azından kendimize bir yön çizmek açısından dört bin dört bin beş yüz T L gibi bir yerlerde gram altın bekliyorum iki bin yirmi beş yılının sonunda. Burada bir de parantez açayım arkadaşlar. Hala videoların altına e, iki bin yirmi dört yılında altından zarar ettim diyen arkadaşlarımız var. İnanın ben buna hayretle bakıyorum. yüzde elli iki bir kazanç sağlamış gram altın. Suya sabuna dokunmadan oturup arkasına yaslanıp kahvesini içerek altın yatırımcısı yüzde elli iki kar elde etmiş arkadaşlar. Şeyden, enflasyonun üzerinde bir getiri sağlamış ama ben iki bin yirmi dört yılında altından zarar ettim diyen arkadaşlarımız var. Yani bilemiyorum. Mevduat faizi yüzde altmış getirmiş, para piyasası fonları yaklaşık olarak Altında hemen ardından yüzde elli iki bir getiri sağlamış. Artık burada söyleyecek bir şey yok. Ben kanalımda altını övmediğim kadar bir yıl boyunca övdüm. Düşüşlerde satmayın, bekleyin, alım fırsatı olarak değerlendirin dedim. Farklı yatırım kaynaklarını söyledim. Hepsinde de, hepsinde de yeterli kazancı kazandığımızı düşünüyorum arkadaşlar. En son biliyorsunuz borsa tarafına e, yatırım yapmanın mantıklı olacağını söylediğimde de sekiz bin yedi yüz dokuz bin iki yüz seviyesi aralığında e, üç kademe borsada maliyetlendim. Bunu da sizinle paylaştım. Şu anda da kara geçtim ve bundan sonra da kara geçmeye borsa tarafında devam edeceğim. Merkez Bankası'nın faiz indirimleri tabii hem gram altını da ilgilendiriyor. Çünkü dolar T L ile alakalı olarak faiz indirimleri ön plana çıkıyor. Faiz indirimleri hızlandıkça hem indirim sayısı hem de oransal olarak arttıkça dolar T L kuru üzerinde bu da bir baskı yaratacak. Merkez Bankası'nın e, Ocak ayında faiz indirimi olup olmayacağı konusunda işte gelecek olan enflasyon verilerine bağlı olabileceği gibi Ocak ayı itibariyle de baz etkisiyle yine de yıllık bazda enflasyonun düşecek olması bazı kesimlerde Ocak ayında da bir faiz indirimi olabileceği beklentisini ön plana çıkarıyor. E, tabii hem bu hem de Mart ayında da e, bir faiz indirimi olursa bu mevduat faizlerine de yansıyacağından dolayı faizlerden çıkış e, daha da hızlanacak. Buradan çıkan paranın e, büyük bir kısmı gayrimenkule gidebilir, altına gidebilir, döviz varlıklara gidebilir. Yani bundan sonra vadeli mevduat dışında bu para her yere gidebilir arkadaşlar. Bu yüzden özellikle konut tarafına gitme ihtimalini değerlendirmek açısından konutla ilgili eğer alım fikirleriniz varsa, özellikle oturmak için ev alıyorsanız bir an evvel acele etmenizde fayda var. Borsa tarafına bakacak olduğumuzda nispeten güzel bir seviyeden kapattı. yüzde bir nokta on dört bir yükseliş vardı. on bin yetmiş beş puandan kapattı. E, beklenen enflasyon verileri vardı. Borsa bunu bekliyordu. İşte on bin yetmiş beş puandan kapamasının nedenlerinden biri de yüzde bire yakın bir Aralık ayı enflasyonu geldi. Bu da faiz indirimlerinin bundan sonra devam edeceği beklentisiyle e, borsada bir yükselişe neden oldu. Aynı zamanda da BIST elli tarafında açığa satış yasağı kalkmıştı ve bunun etkilerini de özellikle hacimde yükselişlerde gördük. E, burada takip edeceğimiz seviyeler nelerdir? En önemli direnç on bin iki yüz elli seviyesi, onun üzerinde on bin dört yüz ve on bin altı yüz seviyeleri var. Eğer ki buraları sırasıyla geçen bir e, BIST yüz endeksi görüyorsak artık yükselişler başladı diyebiliriz. Olası kar satışları öncelikle hem psikolojik destek olan on bin seviyesi, ardından da dokuz bin yedi yüz, satışlar derinleşirse de dokuz bin beş yüz seviyesi kuvvetli bir destek olarak karşımıza çıkacaktır. Fakat ben özellikle hem enflasyon verilerinden sonra hem de faiz indirim beklentileriyle birlikte Borsadaki yükselişlerin yavaş yavaş da olsa artık devam edeceği kanısındayım. Hatta özellikle geri çekilen hisselerde, henüz fiyatlanmamış hisselerde pozisyon almanın da mümkün olduğunu orta ve uzun vadeli yatırımcılar için de düşünüyorum. Kripto cephesinde Bitcoin'e baktığımızda şu an için doksan sekiz bin yirmi iki dolar seviyesinde yüzde sıfır nokta otuz üç bir yükseliş var. E, bugün gün içerisinde pazar günü olmasına rağmen doksan yedi bin üç yüz ile doksan sekiz bin beş yüz dolar arasında gidip gelen dar bantta bir Bitcoin vardı. E, Bitcoin'de tekrar e, bir yukarı yönlü deneme olmasını bekliyorum. En azından Trump gelmeden bir kez daha en azından yüz bin seviyesinin üzerini test edebilir. Daha sonrasında Trump'ın gelmesiyle birlikte e, Trump'ın bu konuyla ilgili bir şeyler söyleyip söylemeyeceğine bağlı olarak e, bir geri çekilme olabilir. Beklentiler alınır, gerçekleşmeler satılır durumunu tekrar Bitcoin tarafında görebiliriz. E, tekrar doksan bir bin doksan iki bin dolar seviyesini görebilir. Daha da derinleşmesi durumunda aşağı doğru destekler seksen beş bin dolarla seksen üç bin dolarları test edebilir. Buralarda e, küçük de olsa portföy yapmak isteyen yatırımcılar için e, bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Her zaman söylediğimiz, hiç ihmal etmeden her zaman söylüyorum. Canımızı yakacak, bizi çok zor duruma e, sokacak miktarlarda e, kripto paralar tarafına yatırım yapmayı ben kendim doğru bulmuyorum arkadaşlar. Evet, dünyada bir gerginlik, bir resesyon e, aldı başını gidiyor arkadaşlar. Başta işte Çin tarafından başlamak üzere Çin Merkez Bankası tüketimi yeni desteklerle teşvik edecek. İşte buyurun Bloomberg'in haberinde. Aynı şekilde Avrupa'dan sıkıntılı haberler geliyor. İtalya'da otomotiv sektöründeki daralmayı görüyoruz. Almanya, Fransa henüz kendini toparlamış değil ve bütün düğüm yirmi Ocak'ta Trump ne yapacak, ne söyleyecek, hangi tarifeleri uygulayacak, buna kilitlenmiş durumda. Bakalım biz de yirmi Ocak'ı bekliyoruz. yirmi Ocak gelene kadar da ne yapabiliriz? Buna bakıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni haftada hepinize sağlık, mutluluk ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.